Kıymetli gençler, bugün sizinle bir kitabı, bir dergiyi veyahut dijital bir yazıyı okumanın 3 Kur'ani ilkesini konuşacağız. Tilavet, kıraat ve tertil. Kur'an'ın bir okuma biçimi olarak bize sunduğu tilavet, dilin okumasıdır. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ. Kendilerine kitap verdiklerimiz ve o kitabı hakkını vererek okuyanlar. İşte onlar gerçekten o kitaba iman etmişlerdir. Bir başka Kur'ani okuma biçimi olan kıraat ise aklın okumasıdır. وَاِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin. Kur'an'ın başka bir okuma metodu olarak bize sunduğu tertil ise kalbin okumasıdır. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertile. Kur'an'ı tertil ile okuyunuz. Bu üç kural özelde Kur'an-ı Kerim'i okumanın, anlamanın ve idrak etmenin ilkeleridir. Diğer kitaplar Kur'an-ı Kerim gibi olmasa da bu üç temel okuma ilkesini uyguladığımızda okuduklarımızı Kur'an süzgecinden geçirmiş oluruz. Böylece yazarı, bağlamı, tarihi ve ifade etmek istediği anlam hangi bağlamda olursa olsun okuduklarımızın İslam'a uygun olup olmadığını idrak etmiş oluruz. Kıymetli gençler, okuduklarımızı bu üç Kur'ani ilke ile süzgeçten geçirmemiz duasıyla sizleri Allah'a emanet ediyorum.